Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abdülkerim. Kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Şükürler olsun ki bizler de iyiyiz. Hava bayağı bir soğuk. Videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hepinizin desteğini bekliyorum. Rica ediyorum sizlerden. Sizlerin desteği bizler için çok ama çok önemli. O yüzden sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Bugünkü video konum. Birinci olarak şimdi annem dün avad ettiydi hayvanlara. Tabii ben de hayvanları otlatırdım. Geç geldim. Geç geldim derken yani geldikten sonra ağara in çık vesaire şey oldu, alamadık onları. Şimdi onları almaya geldim. Onları alacağım şimdi. Eve getireceğim. Ondan sonra da işte hayvanları çözeceğiz. Her zamanki standart işler. Hayvanları tabi otlatıyoruz ama kırav düştüğü için, ota kırav düştüğü için otun hayvana çok bir faydası yok bu ara. O yüzden yağ müşterimiz de çok, yetiştirmemiz gereken siparişler var. Ve bunun üstüne gene siparişler gelmeye devam ediyor. Ondan dolayı dedik ki avad edelim. Hem melekten yedirmemiş oluruk, kuru yedirmemiş oluruk, hazırı yedirmemiş oluruk. Hem de hayvanların yağı bir nebze de olsa artar diye düşündük. Şimdi yükleri göstereyim size. Evet arkadaşlar, yüklerimizin bir tanesi orada işte. Onu alacağız oradan. Hemen şöyle burada bir tane var. Bir tane de şu yukarıda var. Onu da göstereyim size. Evet, diğeri de hemen orada bakın. Şu. Onu da alacağız işte. Buradan yukarı böyle hemen şurada zaten yola çıkacağım. Oradan da bahçeden yukarı eve çıkacağım. Tabii ki güz geldi, sonbahar geldi. Yapraklar hep döküldü. Dökülmeyeni de dökülü. Şimdi ilk önce şu en diptekini alacağım. Ondan sonra gele bunu alırım buradan. En sonunda o yukarıdakini alırım. Şimdi uzaktan başlayayım ki bir dahaki sefer ondan sonra üşenmeyeyim aşağı inmeye, şey yapmaya.
Şu aşağıdan da kelek sesleri geliyor. Komşumuzun hayvanları orada herhalde. <clears throat> Hava bozuk gördüğünüz gibi. Soğuk da, bayağı da bir soğuk. Şey yapalım. Şuralardan şu avatları da şuradan yukarı şöyle oraları da büyük bir ihtimalle edecek. Yavaş yavaş. Bu aradan yukarı edebiliriz. Bakalım işte. Nereden kolayımıza gelirse edeceğiz. Neyse. Ben şimdi bu yükü alıp çıkayım. Evet arkadaşlar, şimdi yükümüzü aldık. Birinci yükümüzü aldık, gidiyoruz. Şimdi yağmur yağdı. Yerler ıslandı. O yüzden çok kayar yerler. Tabii ki dikkatli gitmemiz gerekiyor. Yoksa her an düşebiliriz. En çetin yeri de burası herhalde. Şimdi hem yüke takılı hem yandaki ağaçlara, alt zeminde şey olduğu için, çamur olduğu için çıkma bir mesele. Oy oy. Şimdi biz bu şekilde uğraşıyoruz ki 1 lira da cebimize para kalsın yani, yoksa bu kadar zahmet değmez yani, ama istiyoruz ki hem 1 lira daha fazla kazanalım, hem de ürettiğimiz ürünler, yani tereyağı, peynir vesaire daha kaliteli olsun, daha doğal olsun. Şimdi kameramı kapatayım, gideyim. Çakır. Oğlum. <laughs> Hayır, üstüne atlama. Çekil. Şimdi Birinci yükü getirdim. İkinci yükü almaya gidiyorum. İkinci yükü alacağım şimdi. Şu şeyi de bir ayarlayayım. Bu arada bahçenin yolunu, kömreliğin yolunu da yaptık. Köyden böyle taşlı malzeme, inşaat kırığı, yani tuğla kırığı falan, böyle bir malzeme getirdik işte. Burayı doldurduk. Tabii ki bu daha sinecek, oturacak. Üstüne de filler attık. Mıcır. Yol mıcırı. Şöyle şu şeye kadar da serdik. Şimdi buradan atıyorum arabayla gelip direkt buradan böyle yukarı doğru geri çıkacağız inşallah rahat rahat. Az önce şu alttaydım, alt kısımdaydım da nasıl göstereceğim size yapraklardan. Heh. Hemen şu aşağıdaki kısımdaydım. Şimdi bir de buradan göstereyim size. Hey gidi yalan dünya. Evet. Hemen şu oradan aldım, öyle buradan yukarı geldim. Buradan yola çıktım. Hemen işte bir yükümüz orada. En baştaki yükümüz. Bir de hemen şu aşağıda şu nasıl göstereyim, şu sakızlığın hemen yanında, hemen şurada. Buradan gözükmüyor yük. İkinci yüküm. Şimdi onu alıp geleceğim. En sonunda buradakini alacağım. Şimdi inelim. Buradan aşağıda inme bir sıkıntı. Ya ayaklarım öyle bir üşüdü ki yani doğdular abla, hissetmiyorum onları şu an. Sanki kar yağacak. Bir kar yağsa da hava açsa. Karadağ vurdu. Geçen zaten gösterdiydim size. Buraya da sulu yağdıydı. Karadağ yağdı tutturdu. Bu arada diğer yükümüz, en yukarı yükümüz. Üçüncü yüküm burada. Orada yağdı tutturduydu. 3-4 gün hava güzel idi işte. Dün gene bozdu. Evet. İkinci yükümüz burada. Onu da şimdi alayım. Getireyim.
Ha şimdi eskiler geldi aklıma arkadaşlar. Eskilerimiz alırdılar böyle irada giderdiler ormana. İşte odun etme, avat etme. İşte dedelerimiz, ninelerimiz yani böyle arkalarına alır kilometrelerce yol getirirdiler. Yani biz onların ne bileyim tırnağı bile olamazdık yani. Onların yaptıkları işin üçte birini bile yapamazdık. Yani kalmadı o eski işler kalmadı. Giderdiler ormana. Birbirlerini türkü adardılar. Ali bilan oravu, kız gidelim avada. Seni yar eder miyim o Ermeni kavada. Böyle manili türkü adışırdılar. Birbirlerine türkü adardılar. Gırgır şamada eğlenme o biçim idi. Şimdi ne komşuluk kaldı da ne odun iradı ne avat iradı yani. Ha, biz daha şimdi abale ediyoruz. Ama yani biz de son demleri yok yani son demlerinde yok. Bizden sonra böyle avat nedir? Yani bilme bile oy bilmeyecekler. Daha öyle geliyor. Bilmiyorum, inşallah. İnşallah ben yanılırım yani. O ya bu yükü bir bırakayım. Evet arkadaşlar. Yüklerimiz, avat yüklerimiz burada. Şöyle. Burayı da bayağı bir yadıdık işte. Şu arkadaki kat kaldı sadece. Şimdi bu yapın başında burandan altında olan çayır işte getirip buraya yığacak. Bu aralar saman da getiririz bir 5-10 balya civarı. Çünkü kar yağdı mı sığırlar çıkarmayacak. Böyle sadece samanla olacak değil. En az şey çayırlan olacak değil. En azından kısırlara saman veririz. Midelerini, karınlarını tutar. Şimdi bu getirdiğim en son yükü işte buraya koydum ama yarısı devrildi buraya ama şimdi hiç alacak durumum yok onu. Çok yoruldum. Akşama onu koyacağım onu oradan.
Şu anlık bir zararı yok. Şimdi sığırlar da bağırıyor, görüyorsunuz, duyuyorsunuz daha doğrusu. Sığırları da bir çözelim. Ne bağırıyorsunuz la? Çözeceğim sizi. Hayvanlarımız bu şekilde. Neyse, şimdi hayvanları bir küreyim altlarını. Hey ya. Dön geri. Haydi. Haydi. Dön geri hadi. Gel. Haydi. Haydi. Dön. Dön. Yürü. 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 Evet, hayvanları çıkardık. Ha, şimdi kum gibi çiselemeye başladı arkadaş. Oy, madem böyle ormana girdiler. Ha böyle ormanda otlasınlar bugün. Bugün buralarda otlatalım onları ormanda. Ben de şuradan bir gireyim. Hatta şuradan gireyim.
Evet. Oha kızım. Oha. Oha kızım. Oha. Oha. Ha böyle buralarda avat mavat bir şeyler yesinler işte. İftari. Gerçi iftarlerin çoğu da kurudu ama neyse. Otlayın bakayım.